Savrulan Türkiye ve Yüzleşme İhtiyacı. MİT eski Müsteşar Yardımcısı Cevat Öneş'in Bodrum Gündem yazıları. Yaşamakta olduğumuz süreç, savrulmakta olan bir Türkiye fotoğrafını vermekte. Covid on dokuzun etkisiyle derinlik ve şeffaflık kazanan sorunların ağırlığı toplumsal yapımızı ve insanımızı sarsarken geleceğimizin de ipotek altına alınmakta olduğu endişelerini artırmaktadır. Gelişmeler, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yapısı, uygulamaları, zihniyeti, liyakat durumu itibariyle değerlendirildiğinde savrulmayla birlikte kaos şartlarının da oluşmakta olduğu ihtimali tartışmalarını gündeme sokmaktadır. Bu durum, ulusal, bölgesel, küresel gelişmeler çerçevesinde siyasi, ekonomik, sosyal, güvenlik, hukuk, topyekün nitelikli demokrasi ve insani değerler bakımından milli güvenlik sorunu yaratmakta olduğu gerçeğinin tespitini zorunlu kılmaktadır. Çözüm anahtarının meşru, hukuki, demokratik siyaset olduğu da tartışılmaması gereken bir husustur. Ancak merkezinde siyasi iktidar, Cumhur İttifakı'nın olduğu bir algı yaratma mekanizmasıyla demokrasi cephesini milli güvenlik sorunu olarak gösterme çalışmalarının kazanmakta olduğu boyutlar düşündürücü olup ciddi soru işaretlerini artırmaktadır. Bu çerçevede meselenin özetle üç başlık altında değerlendirilmesi yararlı olacaktır. bir. Kurucu değerler. Adalet ve Kalkınma Partisi, A K P'nin laik demokratik cumhuriyet vizyonu ile Atatürk ilkelerini yozlaştırma uygulamalarının Cumhur İttifakı döneminde de devamlılığını korumakta oluşu öncelikli temel meselelerdendir. Çürüyerek çöken, dünyanın her alanda gelişim dinamiklerini yakalayamadığı için devleti ve halkını yoksullaştıran Osmanlı İmparatorluğu yerine kurulan Cumhuriyet'in vizyonu ve hedefleri geleceğin örnek ülkesini yaratmıştır. Milli, laik, anti-emperyalist, bağımsız, çağdaş, barışçı, demokratik, insani değerler boyutlarıyla şekillendirilen Cumhuriyet'in temel ilkelerinin hayata geçirilmesine süreklilik kazandırılmaması günümüzde karşılaşan temel sorunların çözümsüzlüğünü ortaya çıkartmıştır. A K P ile devam eden karşı devrim ekseninin tarihi süreç içerisindeki rolü değerlendirilerek çözüm yaklaşımlarından sonuçlar çıkarılabilir. Tabii ki Cumhuriyet değerlerine bağlı güçlerin hataları ve yetersizliklerinin de tespiti önemini korumaktadır. Millet İttifakı ve veya Türkiye Demokrasi İttifakı şeklinde geliştirilmesi ihtiyacı duyulan yapının uzlaşı sonucu ortaya çıkabileceği gerçeğiyle de yüzleşmek zorundayız. Laik, demokratik, insani değerlerle şekillendirilmiş bir Türkiye yaratılabilmesi sürecinin yeniden başlatılabilmesi hususu vazgeçilmez önceliklerimizdendir.
iki. bin dokuz yüz elli iki bin iki dönemi. Demokrat Parti iktidarı ile çok partili hayata geçiş, dönemin ulusal ve küresel koşulları içinde bir demokratikleşme devrimidir. Demokrat Parti bünyesinde karşı devrim unsurlarının etkinliği, dinci zihniyete verilen tavizler ve kimlik siyasetini güçlendiren politikalar, pratikler, Türkiye'nin gelişim niteliklerini de doğrudan etkilemiştir. NATO sistemine giriş, A B D ve A B ittifakları uygulamalarında emperyalist kararlara genellikle siyasi ve kurumsal teslimiyet, milli bağımsız üreten demokratik Türkiye hedeflerinden uzaklaştırılmasına sebep olmuştur. beş altı Eylül, Selanik'te Atatürk'ün evine sabotaj, Kürt-Alevi yaklaşımı gibi örnek olayların gösterdiği siyaset, asker, güvenlik, istihbarat ortaklığı, toplumsal ve siyasal ayrışma çatışmaları, yaratıcı yolları da açmıştır. C H P lideri İsmet İnönü'ye, Bülent Ecevit'e saldırılar düzenlenmesine kayıtsız kalan zihniyetleri aynı eksen içerisinde veya çerçevesinde günümüzde de görmek Türkiye'nin sahip olduğu potansiyel çerçevesinde üzüntü vericidir. Bu dönemlerde kimlik siyasetlerinin yükselişi ve devamlılığı, uygulanan güvenlikçi politikalar Kürt sorununu derinleştirmiş, Alevi-Sunni karşıtlığını yükseltmiş, siyasal İslamcı yapıyı güçlendirmiş ve sağ-sol bölünmeler ile toplumsal istikrarsızlığı artırmıştır. Oluşan vasatlar üzerinde de iç ve dış bağlantılarıyla etkileme, yönlendirme çalışmalarının uygun zeminleri oluşturulmuştur. Yeşil Kuşak, Türk İslam sentezi gibi emperyalist politikaların araçsallaştırılabildiği yapılara genellikle karşı devrim unsurlarının etkileyebildiği siyaset eksenince destek verilmesi dikkatleri çekmektedir. bin dokuz yüz doksanlı yılların unutamayacağımız terör, faili meçhuller sarmalının hala yeterince açığa çıkarılmayışı gerçeği, kadim siyaset kurumsal yapılar ilişkilerinin hayati önemini göstermektedir. Öncelikle sağ siyaset yelpazesinde yer alan bazı partilerin vesayet kavramı altında sorumluluklarını sadece kurumsal yapıları hedef göstererek saklama gayretlerinin devam etmekte olduğunun görülmesi önemini korumaktadır. Darbeler, müdahaleler, muhtıralar gibi her türlü olumsuzluğa siyaset yani iktidar ve kurumsal yapıların nitelikleri uygulama birlikteliği çerçevesinde yaklaşılması doğru değerlendirme sonuçları verebilecektir. Siyaset, devlet, siyaset bürokrasi, siyaset demokrasi dengesinde siyaseti tayin edici rolün perdelenmek istenmesi her zaman algı operasyonları içinde yerini korumaktadır.
üç. iki bin iki süreci. Türkiye'nin ağırlaşan siyasi, ekonomik, sosyal sorunları ve küresel güçler desteği A K P'yi iktidara getirmiştir. A K P, çoğunluk iktidarıyla başlangıçta sağlanabilen siyasi, ekonomik istikrar ile A B uyum yasalarının getirdiği nispi demokratikleşme ortamı olumlu bir Türkiye iklimi yaratabilmiştir. Bu iklimden yararlanılarak temel sorunlar çözülebileceği bir sürece devamlılık kazandırılması Türkiye'miz için kaçırılan bir fırsattır. Gelişmeler çerçevesinde meseleyi değerlendirdiğimizde demokrasi treninin araç olarak kullanıldığı sonucuna da ulaşılmaktadır. Nitekim iki bin altılarda başlatılan ve Ergenekon, Balyoz, casusluk ve türevleri gibi kumpas davalarıyla A K P cemaat ortaklığının devletin temel kurumlarını vesayetin kırılması maskesi altında çökerterek ele geçirme çalışmalarının yarattığı sonuçlar demokrasi ile idare edilen devletlerde rastlanabilecek hususlardan değildir. Fethullah Terör Örgütü'nün cemaat ve terör örgütü olarak tarihsel süreçte devamlılığının değerlendirilmesi çerçevesinde A K P siyasetlerinin ve kurumsal yapıların sorumluluklarının objektif değerlendirilmesi önemi haizdir. Özellikle iki bin iki bin beş yılları Milli Güvenlik Konseyi briefing ve kararlarının yeniden değerlendirilebilmesi, devlet idaresi ve kurumsal yapıların görev, sorumluluk, nitelik yönleriyle geleceğe de ışık tutabilir. Milli eğitimden diyanete, sosyal yapıdan kültürel alanlara, iç politikadan dış politikaya kadar devlet, toplum hayatında laiklik karşıtı dinci düşüncede ve pratiklerin sistemli şekilde nitelikli denetimlerde olmadan geliştirilmekte oluşu da Cumhuriyet vizyonu ile evrensel değerlerle çatışmaktadır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin tek adam idaresine dönüşü, parti devleti oluşumuna geçiş, yargı ve yasamada güven erozyonu, medyanın kontrolü ve baskı altına alınışı, demokratik kuruluşlara getirilen kısıtlamalar gibi gelişmeler ise yeni faşizm tartışmalarını gündeme sokmuştur. Ana muhalefet partisi ve liderini milli güvenlik sorunu olarak tanımlayan söylemler ile suç örgütü liderlerinin tehditlerine yol veren zihniyetin yarattığı veya yaratabileceği kaos ortamı dikkate alındığında akıl ve mantıkla izah edilemeyecek somut bir gelişme ile karşı karşıya bulunulmaktadır. Sonuç: Türkiye'nin sorunları her geçen gün ağırlaşmakta ve derinlik kazanmaktadır. Covid on dokuzun tetiklemekte olduğu ekonomik şartlar toplumu öncelikle dar gelirli kitleleri açlık ortamına sürüklemektedir.
Dış tehditler kurgulanarak gerçek yönleri de olan, siyasi iktidarın çözüm üretmeyen yapısını örtme çalışmalarının da devamlı riskleri artırıcı mahiyettedir. Türkiye'nin öncelikli ve acil ihtiyacı yeni demokratik Türkiye iklimi ve sorunları çözebilecek bilime dayanan kurucu değerler çerçevesinde bütünleşen siyasetlerin üretebileceği politikaların hayata geçirilmesine dayanmaktadır. Demokrasi ekseninde yer alan farklı siyasetlerin Türkiye Demokrasi İttifakı bayrağı altında toplanabilmelerini ve nitelikli demokrasi hedeflerine kitlenen siyaset üretimini şartlar zorlamaktadır. Demokrat Kürtlerin ve Türkiye Partisi olabilme iddiasını sürdürmekte olan Halkların Demokrasi Partisi H D P'nin Türkiye Demokrasi İttifakı içerisindeki yeri önemlidir. H D P'nin emperyalizm politikaları ve pratikleri çerçevesinde Kürtlerin araçsallaştırılmasının sonuçlarını yeniden değerlendirmeleri ihtiyacı da önemini artırarak korumaktadır. Türkiye'nin kurucu unsurlarından olan Kürtlerle birlikte nitelikli demokratikleşme sürecine girecek bir Türkiye, bölgesel ve küresel sorunların da çözüm merkezlerinden biri olabilecek potansiyele sahiptir. Atatürk milliyetçiliğinin evrensel bakışı çerçevesinde Türkiye milliyetçilerinin de yeni değerlendirmeler yapmaları gibi bir gerçeğimize işaret edilmelidir. Gecikmeden ittifak için somut adımlar atılması ve toplumsal desteğe hayatiyet kazandırılması milli görevlerimizdendir.